Leonardo AI sitesine gidin ve Google hesabınız ile oturum açın. Create New Image simgesine tıklayın. Yeni gelen Transparency özelliğini açın. Görsel boyutunu seçin. Oluşturmak istediğiniz promptu girin ve Generate düğmesine tıklayın. Kısa bir beklemenin ardından birbirinden güzel görseller hazır. İstediğinizi indirin. Bu kez daha zorlu cam bir görsel isteyelim. Sonuçlar etkileyici değil mi? Bunlardan da bir tane indirelim. İndirdiğimiz PNG dosyalar düzenleme uygulamasında nasıl görünüyor bakalım. Son derece başarılı. Zorlu cam görsel olması gerektiği gibi şeffaf. Artık PNG aramak yerine Leonardo'da kendiniz oluşturun. Günlük 150 krediniz de hazır.